Ne haber işte, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün My Dragon Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir Tycoon oyunu. Yine ikili bir Tycoon oyunu buldu programda. Dostum nasıl bir şey dostum anlat. Bu sefer baya güzel bir oyundayız. Bir Dragon e, şehri kurmaya çalışacağız. Oyunun çok büyük bir haritası var, ilk olarak onu söyleyeyim arkadaşlar. E, böyle kendi Dragon köyünüzü kuruyorsunuz. Ejderhalar ve dragonlar falan var. Etrafta böyle slime'lar var. Sen arkaya gideceksin Panda. Dostum nereye gideceğiz? Arka tarafta senin yerin. Oraya git kur sen. Son bu tarafa doğru gelirsin. Arkadaşlar güzel bir oyun. Bir numarada kılıcımız var. Kılıçla böyle e, canavarları keserek para kazanıyorsunuz. Oyunda böyle kasarak kendinize para kazanacaksınız. Şimdi şöyle gideyim şuraya alayım. Aa, burası doluymuş. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güzel bir like atın. Şu tarafa doğru gideceğim. Burada böyle slime'lar var. Allah dalıyoruz. Dalaga. Dalaga. Dostum dalınca ne yapacağız? Oradan para verecek sana. Bakın slime'ı kestim arkadaşlar. Para geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde de oyunda böyle para kasabiliyoruz. Değişik bir targın abi, başlayalım. Şuradan bir alalım bakalım şimdi. Güzel bir oyuna benziyor. Bakalım beğeneceğiz mi? Sıfırdan diyor. Alalım bakalım. Dropper gene başlıyoruz. Bak gene başlıyoruz. Dostum gene başlıyoruz dostum. Ultra mega ultra mega dropper. <laughs> Arkadaşlar buradan dropper'dan değişik şeyler geliyor. Aa, dragon atıyor. Oo. Vay. Dragon taş atıyor ve böyle para birikiyor. Güzelmiş. Parayı gene aynı yerden çekeceğiz. Gene klasik dropper'dan parayı çekiyoruz. Upgrader. Başlıyoruz gene. Gene başlıyoruz. Klasik şarkı söylüyorum. Dostum başla dostum. Ultra dropper, mega dropper, ultra mega dropper. Aa, upgrade de ateş atıyor panda ağzıyla. Allah, drop'un üstünde kayıyorum. Arkadaşlar oradan taş atıyor, oradan ağzıyla ateş atıyor. Burada level birde dragonumuz, yumurtamız var. Onu böyle kılıçla kırabiliyoruz mu? Yok. Çok saçma bir şey denedim. <laughs> Bunu hiç görmedik sayın. <laughs> Kılıçla yumurta yıkamaya çalıştım. O yumurta belli bir süre sonra açılacak ve içinden bir tane dragon çıkacak. O da bizim dragonumuz olacak arkadaşlar. Böyle acayip bir oyundayız bugün. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Kırmızı halı var, duvar var. doksana kırmızı halıyı alabilirim. Parayı çekeceğiz. Şimdi bekliyoruz, gene para bitecek. Birazdan Robux harcayıp coşacağız. Azıcık bekleyin. Birazdan çılgın Elompa bir geri geliyor. Kırmızı halı yaptım. Kırmızı halı çok güzel oldu. Dostum kırmızı halı yakışır. Yakışır. Şimdi kesmeye gidelim. Dol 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 dol. Slime canavarları. Evet. Bayağı bir elli altı param oldu. Yani bu canavarlardan da para kasabiliyoruz. Aynı zamanda oyun böyle bir alan yapmış size. Buraya gelip burada daha güçlü canavarları da arkadaşlar dalabiliyorsunuz. Daha fazla para verecek galiba. Bakayım. Aha, artı altmış dolar verdi arkadaşlar. Allah bereket versin. Buradan böyle ışınlanabiliyorsunuz. Yani nasıl? Buradan böyle mesela gittiğinizde daha güçlü canavarlar var. Onlar da kestiğinizde daha fazla para veriyor. Bakayım.
Aha yüz on verdi. Böyle kılıcınızı da güçlendirebiliyorsunuz. Buraya giremiyoruz. on level lazım. Arkadaşlar oyun nasıl? Home tuşuna bastığınızda size evinizi ışınlıyor. Dragon evine. Dostum oyun tam tamına. Dostum muhteşem bir şey. <laughs> Muhteşem bir şey. Şimdi başlayalım. Upgrader koyduk. Bak şimdi oradan taşı atıyor. Oradan ateş atıyor. Buradan buz yapıyor. Kristal buz kristali. Dragonların gücü var. İnanılmaz bir şey ya. İşte dragonlar gerçekten gerçek hayatta olsa efsane olmaz mıydı? Windows. Camlarımızı taktık abi. Dışarıdan rüzgar gelmesin. Dragonlarımız üşümesin. Upgrader alayım. yüz Robux'u veriyorum. Sizin için gene Heron Puppy harcıyor. Umarım video beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Oha çok güzel bir şey geldi. Robux'ta harcayınca tabii elmasla altınlı şeyler geliyor. Evet bu kütüphane mi? E bir şeyler yapıyorum ben anlamadım ne yaptığımı. Table masa. Dur bakalım. Şurada ışınlanma yeri gibi bir yer var. Şu an ucuz gidiyor. Işınlanma yerinin zeminini yap diyor. Abi bu nedir ya? Dur bakalım. Table'ı koyuyorum. Aa dragon geldi. Dostum yumurtam patladı. Yumurta patlamadı. Arkadaşlar bakın. Heron Puppy'nin kafesi mi oluyor burası? Dragon evi mi yapıyoruz? Dragon kafesi mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Savaş başlıyor arkadaşlar. Böyle birbirinize kapışabiliyorsunuz. Panda beni ziyarete gelmiş. Savaş istedi. Dostum hadi dostum. Allah'ım öleceğim galiba. Aha, ben kazandım. Heron Puppy Show. Osman üzülme. Dostum helal olsun be. Şimdi yan tarafı falan yapıyoruz. Yani bu şekilde böyle diğer oyuncularla da kapışabiliyorsunuz. Galiba ee, kılıç falan da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ama onun ne zaman... Aa weapon. Bak tam dedim geldi. Oo, altı yüz istiyor. Evet şimdi Robux harcıyorum. Bakalım oyunda ne var ne yok. Sizin için hepsini göstermeye çalışacağım. Bayağı bir Robux harcıyoruz arkadaşlar. Abi paralar gitti abi. Ağlamaya başlayacağım şimdi. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Umarım. Şimdi. Of kılıcı aldım. Üf. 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 Yeni kılıç yakıyor. Şimdi hızlıca ne var ne yok hemen yapalım. Böyle kılıcı da değiştireceğiz. Bunlar da canavara dalarken tabii ki daha fazla hasar vermenizi sağlayacak. Dropper dört, Upgrader beş. Güçlendir abi. Dur bunu kapatalım. Dragonlar coşuyor. Ama bu su döküyor. Öbürü buz atıyordu. Bu ateş atıyor. Değişik acayip acayip şeyler. Aa, evo. Aa yumurta açacak. Aa yumurta açılıyor. Yumurtayı açıyorum.
Panda, dragon geldi. Dostum nasıl açtın? İlerleyince açıyor. Arkadaşlar dragon geldi. Level bir dragon. R ve F'de özellikleri var ama onları şu an kullanamıyorum. Henüz çok genç olduğu içinmiş. Şu ışınlanma yerini de halledelim. Buradan galiba canavarları keseceğimiz yere ışınlıyor bizi. Aynen oraya geliyoruz. Evimize geri dönelim. Aa, çiftlik de var. Çiftlik yolu, çiftlik ışıkları. Oo, bayağı bir çiftlik yapıyoruz. Aynen. Dur bakalım. Aha, havuç. Arkadaşlar burası bir çiftlik yeri. Bu şekilde böyle klik klik diyorsunuz. Elma, havuç, kabak mı böyle acayip şeyler var. Bunlardan böyle sonra tıklayınca para topluyorsunuz. Bu şekilde para kasma yeri. Çok güzel detaylı bir oyun olmuş. Buranın ışıklarını da takalım. İlk katımız bitti. Allah'a çok şükür. Hayırlısından üst kata çıkacağız mı acaba? Çok fazla şey var oyunda. Birkaç kat çıkacağız galiba da bölümün sonuna doğru bakarız. Evet. Değişik değişik şeyler aldık. Oo, bu ne? Bak bu da bir acayip bir şey ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Dostum geleyim mi? Gel mekan ziyarete gelebilirsin. Çok acayip şeyler aldım ben panda. Acayip gidiyorum, conveyor alıyoruz gene. Üst kata da dropper yapıyoruz arkadaşlar. Upgrade'e ne yapayım? Dragon çık oradan. Benim dragon çılgın çıktı. Dragon orada kaldı. Aga çık oradan. Hayda hayda. Ya yumurtaların önünü kapatıyorsun. Dostum senin dragon senin kadar çılgın. Allah'ım. <laughs> Ya paralar gelecek oradan, yumurta bunun yüzünden gelmiyor. Dragon oğlum aşağı in oğlum. Oğlum. Arkadaşlar şey bana mı denk gelir ya? Aha üst kata da arkadaşlar kılıç dükkanı açtı. Panda yavaş koş panda. Oo! İşte bu. Dostum sakın dalma. <laughs> Çekil oradan. Aaron Poppy Show. Evet. Kapı yapıyoruz. Balkon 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 balkon. Bakalım neler varmış burada. Çiçekler, böcekler, ışıklar. Oh keyfe bak. Dostum vay be, keyfe bak be. <laughs> Şezlong var Dragon evinde, şezlongda yatıyoruz arkadaşlar. Gene coşuyoruz, gene coşuyoruz. Kitaplık, duvarlar, halılar. Vay burası güzel oldu. Evet şimdi üçüncü katı çıkacağız. Yani bakalım paramız yetecek mi oyunun sonuna kadar.
Ha, bu da bir oda yapacağız galiba. Aa, yine çiftlik yapıyoruz. Alt katı da yaptık. Burayı da mı yapacağız? Bunları zamanla ekip biçmeniz gerekiyor para kasmak için ama bayağı iyi bence. Para kasma da iyi yani. Böyle klik diyorsunuz, ekiyorsunuz, sonra klikleyip toplama. Arkadaşlar bir üst kata daha çıkıyoruz. Para biraz azaldı. Buradan da merdiven var. Bakalım. Ha, buradan da böyle çıkılıyormuş. Şimdi burası azıcık pahalı olmaya başladı. Yani şimdi paralar gidebilir. yirmi sekiz bin kaldı. Aha, yemek masası geldi. Dragonlar şimdi kahvaltı yapacaklar. <laughs> Pembe dragonla mor dragon. Mor dragon çok kızgın. Pembe dragon koşuyor, ileri geri gidiyor. Ne olmuş, kavga mı ettiler anlamadım. Aha, bir şeyler geldi yine. Evet, buradan iki tane silah, şey, tabanca, şey, kılıç verdi. Ne diyorum ya, silah diyorum, tabanca diyorum. Evet, bu Robux'la yüz yirmi Robux istiyor, bunu alamam. Ya almayayım yani, zaten Robux harcarım, buna harcamaya gerek yok. Aşağı gidiyoruz arkadaşlar, para bitti de. Dostum ne oldu, param bitti. Para bitti. yedi bin birikmiş. Bari çiftlikten para toplayalım. Havuçlar, mısırlar, ne her ne varsa topla. Yani çok fazla para verdiğini söyleyemem arkadaşlar ama az da para vermiyor. Hüsamettin geldi. Çılgın takipçim kıyafetimi giymiş. Şimdi. Evet. Aa, bu da mı Robux'luydu ya? Yukarı katta Robux'a bağladı oyun şu an. Devam ediyoruz. Burayı da balkon yaptım. Bu balkonda alacak bir şey yok. Burası bitti galiba şimdi. Yan tarafa ne yapıyoruz? Ama buraya bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet, oturma yerleri, halı, çiçekler, böcekler. Oo, ışık. Buranın kapısını da yapalım. Para yine bitti. Para yine bitti arkadaşlar. Şu yaptığımız yere bir gidelim bakalım. Burada tepeye doğru bir şey var. Bakalım bu neymiş. Zıplatacak galiba. Ha. Ha, en tepeye ışınladı. Vay, tipime bakın. Aaron Pope'nin Dragon evi. En tepedeyim. Gözcü kulesi gibi bir şey. Güzelmiş. Beğendim. Evet. Oyunu size göstermek için devam ediyoruz arkadaşlar. Sonuna doğru yaklaşıyorum diye düşünüyorum. yüzde yetmişini yaptım galiba. Daha neler var neler yok görelim ama. Şu an video izleyen takipçilerimi merak ediyoruz. Yarım kalmasın değil mi? Ama belki bu videonun sonunda bitmeyebilir, söyleyeyim.
Ama ben sizin için yine ne var ne yok alacağım. Dostum göster dostum, ne varsa göster. Ne varsa gösteriyorum. Oda yaptım şu an kendime. Bura benim odam büyük ihtimalle. Sonunda kendi odamızı yaptık. Tut tut para yok. Tut tut para yok. Pa para yok. Burada yatabiliyoruz. Aa yatabiliyoruz, güzel. Ayaklarımı ama en iyi kaldırdım ya. <laughs> Yatıyorum ya. Yatıyorum ya. Böyle burada benim oda. Çalışma sandalyem burası. Masam. Güzel. Evet. Şimdi. Şimdi. Bu katta her şey tamam. Bunların hepsi Robux'tu. Bunları almaya gerek yok arkadaşlar, Robux olanlara. Bakalım burada ne var? Burada da bir şey yokmuş. Evet. Buraları tamamladım. Üst katta ve burada birkaç tane yer var. Üst katı çıkacağız büyük ihtimalle. Üst kat var arkadaşlar. Evet. Şimdi burayı yapacağız. Yine çiçekler, sandalye. Takipçilerimiz peşimizde. Şuna bir bakalım bir. Öbürüne param biriksin alacağım. Aa güzelmiş bu. Vay. Burada da bir tane dragon var. Her yerde dragonlar var. Yani burası dragon evi ya arkadaşlar. Benim kendi odamın bahçesi bu. Ya bahçesi derken balkonu yani. Bahçesi diyorum ama. Şimdi bakalım bu ne? Üst kata mı çıkıyoruz acaba? Aha. Aha. Bir tane aa, yumurta açma yeri geldi. Vay, bir yumurta daha geliyor. Evet bakalım ne olacak arkadaşlar. Ama bir yumurtam daha yoktu. Ha, dragon büyüdü. Dragon büyüdü. Evet, dragonumuz upgrade oldu üst katta. Ve R tuşuna bastığınızda artık onunla birlikte zıplayarak böyle gezebiliyorsunuz. <laughs> Vay. Arkadaşlar oyun gerçekten güzel. Ha, kılıcı, kılıcı çıkardığımda dalamıyorum bu şekilde. O kendi otomatik dalıyor mu? Dalmıyor galiba. Sanırım F'de uçacağız galiba. Ama nasıl uçma özelliği açılacak onu bilmiyorum. Evet, bitmiyor gördüğünüz gibi, bir üst katı daha varmış oyun. Bayağı yukarı doğru gideceğiz galiba. Vay. Bayağı böyle bir kapsamlı, büyük ve geniş bir oyun arkadaşlar. Ama ilk bölümden buraya kadar geldim. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de yorum bölümüne yazıp beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.